Satürn'ün doğum haritamızda bulunduğu burç, bu yaşamda zorluklarla, engel ve kısıtlamalarla karşılaşacağımız ve öğrenmemiz, kontrol etmemiz gereken ana derslerin hangi temalarda olduğunu işaret eder. Satürn Akrep burcundaysa kişi bir başkasıyla bütünleşmekten, bir ilişki içinde olmaktan, cinsellikten, ölümden, ayrılıktan, derinlerdeki yoğun duygulardan aşırı derecede korkabilir. Kendini güçsüz hissedebilir. Bu nedenle kendini güçlü göstermek için duygularını yok sayabilir. İlişkilerinde aşırı kontrollü, acımasız, manipülatif bir kişi olabilir. Çok istekli, enerjik, hayattaki problemlere karşı soğukkanlı hareket eder. Kuvvetli başarı dürtüsü ve güçlü bir egosu vardır. Arzuları çok güçlüdür. Hem nefret hem sevgiyi aynı anda yaşayabilir. Hem kendilerinden hem de başkalarından çok şey bekleyen kişilerdir. Finans ya da benzeri işlerde başarılı olabilirler. Zor açılar altında kıskanç, kindar, mantıksız, bağlanmaktan korkan bir kişi oluşabildiği gibi sağlıkta cinsel bölgeler, boşaltım organları, böbrekler, safra kesesinde problem olabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz